Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Poppy Playtime bir mobilden nasıl oynanır? Yani e, mobilde oy- oynayacağız arkadaşlar. Şimdi hemen Poppy Playtime'ımızı açalım. Arkadaşlar bugün biri çekeceğim. Yarın iki çekerim belki. Nerede? Bir dakika. Evet. Ee, dörtten arkadaşlar şu dördü sileriz sonra çünkü çok kasıyor. Şu Poppy Playtime bir, Poppy Playtime iki çok kasmıyor. Şimdi hemen girelim. Bunu ben de bilmiyorum ne olduğunu. Play diyelim. Heh. Lan lan. Heh, bir yerlere girdi. Heh. Play diyelim. New game. Hemen introya atlayalım. Evet, oyunumuz geldi arkadaşlar. Renkleri ezbere biliyorum.
Beyaz bir şey var mı? Emin misin? Bak masayı beyazladım.
Lan. Hı. Kaseti al tak.
Onu çarşaf.
Şimdi ve biraz sesini kısayım. Yok, oyunun sesini kısayım.
Çevirme. Çevire çevire üç hafta kullandı. Ay. Allah kahretmesin seni. Rezillik rezillik.
Şunları açayım, onda bir şey yok da.
Bu ne ya?
Lan. Sesi nasıl kapatacağız? Lan oğlum. Ha? Aman çık. Lan çok kastı. Ha?
Bir dakika öyle.
Stinks.
Ne?
Tamam.
Ben buraya bir kablo koyduydum ya arıza yapıyor diye.
Şu ne? Arkadaşlar size sesim geliyor mu? Bilmiyorum. Hı. Lan.
Ayakkabılığın orada mı?
Ne oldu? Bir dakika.
Önünde duruyordu.
Bir şey yükselttim.
Önünde duruyor diyor.
Ha işte bu.
Ha buldum. Tamam. Buraları niye karıştırıyorsun? Darmadağın ettin iki dakikada.
Bir şey yapmadım ya.
E buralar niye kapanmıyor?
Bir dakika.
O elektrik süpürgesinde kırmızı bir lamba yanıyor. O ne için?
Niye bu kadar büyük?
Hayır. Şarj.
İçine pis bir şey kaçmıştır.
O arıza belirtisi de ne olduğunu biraz tam.
İçinde bir şey var işte. Bir şeyler taş maş kaçınca öyle oluyor.
Ne zaman yanıyordu?
Neyse.
Eylül sen bunu şimdi temizlemiyor musun?
One time, playtime.
Hayır, dolmuş bak.
Ah, oyun bug'a girdi.
Dolmuş.
Bir dakika. Hemen geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ekranı da düzelttim. Elimi de aldım. Şimdi şöyle. Heh. Ne, Hagi'nin yanına gidiyoruz. Kaydediyor şu an oyunu. Selam Hagi. Böyle. Tut. Salla. Neyse çek. Lan ha ne oluyor? Lan. Tut. Çek. Oğlum atsana eline. Heh. Mobilden oynamak zor biraz. Çok doladım. Oğlum ne oluyor lan? Hı. Hayır gitti. Arkadaşlar en son bayağıdır video atmıyordum. Bilenler vardı. Herkes galiba sormuş arkadaşlar bayağıdır video atmıyor diye. Ne, e, bazen atıyorum. Al. Hoppa. Bir dakika. Niye bu kadar yavaş? Ya bu ne? Ha, bu burada. Kaset. Ama kaset takmayacağım ya. Çok zaman alıyor. Yorumlarda yazın arkadaşlar. Poppy Playtime ikide kaset takayım mı? Takmayayım mı? Yani yazın. Ona göre takacağım. Oo şurada. Da alamıyorum.
Hoppa. Kaç tane aldım şimdi? İtem. bir, iki, üç. Son bir tane daha bulmam lazım. O da nerede? O da kırmızı olacak. Şimdik şimdik şimdik. Bir dakika şuradan. Lan lan lan. Lan. Hı. Şuradan. Oğlum yok. Nerede? Arkadaşlar gören var mı? Yoruma yaz. Allah. Niye yok ya? Bir dakika. O ne? Orada da oradaydı galiba. Sen gel. Wait. Dur. Dino'yu çekeceğim. Arkadaşlar bu arada hala Dino gelmedi. Dino'nun e, beşte gelecek diye bir söylentisi var. Arkadaşlar sizce Dino beşte gelir mi sizce? Veya o çiçek adam falan. Bir sürü var. Hiçbiri de gelmedi vallahi. Ana. Nerede ya bu? Yukarıya da çıkamıyorum. Dur. Sen açık kal. Bir dakika lan, bu yine mi büyüdü? Yo, yapmışım. Da neyse. Dur bir yukarıya çıkayım. Ya. Bak kırmızı yok. Ya yanlışlıkla şeyi açtım. Öf. Öf, yanlışlıkla taktım ya.
Oğlum nerede ya bu? Arkadaşlar ben bulamadım. Ben mi körüm? Şunu alabilsem aslında. Ha yok olmaz da. Arkadaşlar ben bulup geliyorum. Ya arkadaşlar ben kör müyüm? Buradaymış ya. Allah'ım ya. Ben de nerede diye iki saattir arıyorum. Yar yarım dakika ona gitti ya. Tak. Yolla. Tam kafama. Uy tek. Lan. Abla, ab, abla demişim. Abla kim oğlum? Arkadaşlar. Ee, yarın şey yerine e, iki chapter iki yerine Leon ikiye video gelecek. Tamam. Tamam arkadaşlar. Yarın Leon ikiye video. Tamam arkadaşlar. Hop bidik. Hop bidik. Bum bidik. Hadi gidelim. Piu piu piu. Bak şunlar çok başıma ağrıtıyor. Dırrrr diye. Ah beynim. Heh geldik. Şimdi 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 şimdi.
Ya sen kendi kanıta niye gibi müşteriyi giyiyorsun?
Arkadaşlar e, bu videoyu çekmeden önce bir birkaç kez oynadım. Burada bir çıldırdım. Bir türlü yapamadım ya şurayı. Vallahi.
Arkadaşlar iki saattir bunu çözmeye ya, bunu yapmaya çalıştım. O kadar zorlandım ki. Yani nasıldı unuttum Allah'ım ya. Bak sürekli ar- arkadaşlar aşağı düşüp düşüp duruyordum. Ha, hatırladım. Bak şu, şöyle böyle böyle git. Bum. Ya şunu yapamıyordum. Allah'ım. Du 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 du. Ya vırr, aşağı atladım.
Bir şey diyecektim de.
Bas. Basamadım. Lan bas. Lan bas. Ha? Ele atmadı.
Gel sana gel. Gel gel gel. Eylül kendine
Oğlum mobilde ne kadar zormuş lan. Burada Huggy bizi bekliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Huggy'nin bize niye saldırdığını ben biliyorum arkadaşlar. Çünkü yani buraya girmemizi istiyor. O siyah bölge var ya arkadaşlar. Oraya gitmemizi istediği için prototip demiş mi ya arkadaşlar? O siyah bölgeye biri gelmeye çalışırsa onu e, öldür demiş.
Ne?
İşte önden normalde Huggy bize saldırmıyor ama prototip yüzünden bize saldırıyor arkadaşlar. Ya prototip ona demiş. On, onlara saldır diyeyim. Arkadaşlar şu diyorlar ki şu makine beşte ayaklanıp bize saldırabilir diyorlar. Şu şu e, şöyle aşağı iniyor ya şu metal kısım. Orayla bizi yiyor. Öyleymiş yani. Bak vidaları prototip çıkarıyormuş, ayak yapıyormuş. Öyle diyorlar. Ama yalandır ya. Arkadaşlar araştırın, yalandır. Kesin. Versen şunu bana. Hı, tamam. Ne koş. Koyduk. Hadi tara bakalım. Hadi Huggy. Arkadaşlar taktiği gördünüz mü? Bu da.
Aha geliyor. Geliyor. Bu kısımdan çok korkuyorum ya. Niye bilmiyorum. Şu an arkamda arkama bakmak istemiyorum. Hı. Lan. Oh geldik. Ha ne oluyor lan ha? Lan. Arkadaşlar orada mısınız? Ha, arkadaşlar korktum, video gitti zannettim. Uh, on altı falan dakikalık bir video oldu. Yolladık Hagi'yi de. Zaten birkaç dakikası şu mavi ele almaya gitti. O bir olmadı zaten. Bir de kırmızı kutuyu aramaya şey oldu. Evet. Arkadaşlar yarın Leon iki video geliyor. Ee, şey ikinci bölümü de pazar günü. İnşallah. <laughs> Hadi merhaba Poppy. Uuu bitti. Arkadaşlar hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Daha fazla böyle video istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. O zaman herkese görüşmek üzere. Bay bay.